Merhaba arkadaşlar. Tinkercad ile Arduino derslerimizin bu videosunda ultrasonik mesafe sensörünün nasıl kullanıldığını öğreneceğiz. Şimdi sağ tarafa geliyoruz ve kullanacağımız malzemeleri alıyoruz. Bir tane Arduino Uno alacağım. Daha sonra aşağı iniyorum. Burada ultrasonik mesafe sensörü var. Bunu kullanacağım. Gördüğünüz gibi buradakinde üç tane pinimiz var arkadaşlar. Şimdi bir de yukarı arama bölümüne geliyorum. Mesafe yazıyorum. Bir tane daha diğer başlatıcıların altında mesafe sensörü geldi. Şimdi bunu da alıyorum. Şöyle iki tane sensörümü şu şekilde ortalıyorum. Şimdi arkadaşlar bizim bildiğimiz fiziksel ortamda kullandığımız H C S R sıfır dört ultrasonik mesafe sensörü dört pinli. Bir de Tinkercad içerisinde üç pinli bir tane mesafe sensörü var. İkisinin de kullanımını bu video içerisinde göreceğiz. İlk önce üç pinliden başlıyorum. üç pinliye yaklaştığımızda birinci pinimiz G N D, ikinci pinimiz beş volt, üçüncü pinimiz sinyal pini. Yani biz güç bağlantılarını yaptıktan sonra sinyal pininden de mesafeyi alacağız. Hemen şöyle geliyorum, bağlantıları yapalım. Topraktan aldığım bağlantımı şöyle G N D'ye taktım arkadaşlar. Rengimizi de siyah yaptık. Bu bizim G N D bağlantımız. Şimdi geliyorum, beş volt bağlantımı yapacağım. Aldım beş volttan bağlantımı. Şöyle beş volta bağladık. Bunun da rengini kırmızı yapıyorum. Güç bağlantılarından sonra alıyorum şöyle. Bunu da herhangi bir dijital pine bağlayabilirim. Şu şekilde on üçüncü dijital pine bağlıyorum. Rengimiz yeşil olarak kalabilir. Şimdi arkadaşlar üç tane bağlantıyı sağladık. Şimdi gelelim diğer bir sensörümüzü bağlamaya. Şimdi bunda nasıl? Hemen yaklaşıyoruz buna. V C C, Trig, Echo, G N D. Bunu M-Block beş derslerimizde yapmıştık daha öncesinde. Şimdi burada da yapacağız. Burada V C C dediğimiz bizim beş volt pinimiz. Alıyoruz bunu şöyle beş volta bağlıyoruz. Rengimizi de kırmızı yapıyoruz. Burada herhangi bir board kullanmadım. O yüzden direkt pinlerin üzerine bağlayabiliyorum. Daha sonra geliyorum. G N D'mi alıyorum. Onu da şu şekilde şuradaki boştaki G N D'ye bağlayabiliriz. Rengimizi siyah yapıyorum. Şimdi gelelim trig ve echo pinlerine. Trig pin dediğimiz arkadaşlar tetikleme pini, echo pini de okuma pini olarak geçiyor. Şimdi bunları da istediğimiz herhangi bir dijital pine bağlayabiliriz. Şöyle baştan alıyorum.
Aldım bunu. Şu şekilde ikinci dijital pine bağlıyorum. Echo pinimiz ikinci dijital pin. Bunu unutmayalım. Rengimizi farklı bir renk yapalım. Mavi yaptık. Daha sonra aldım trig pinimi. Şu şekilde kablomu dolaştırıyorum. Ve bunu da üçüncü dijital pine bağlıyorum. Tetik pinimiz yani trig pinimiz de üçüncü dijital pinde. Bunun da rengini turuncu yapıyorum. Evet, şu şekilde gördüğünüz gibi biz dört tane, üç tane de burada yedi tane kablo bağlantımızı yaptık. Şimdi şunu şöyle köşeye doğru alıyorum ve simülasyonu başlat diyorum. Simülasyonu başlat dediğimde şu şekilde üstlerine tıkladığımda görüyorsunuz ki noktalar çıkıyor. Yani mesafeyi biz şuradan okuyabiliyoruz. iki yüz otuz sekiz, iki yüz yirmi beş. Şuna tıklıyorum üzerine. Bunda da aynı şekilde bir tane noktamız var. Bu nokta sayesinde iki santimden dört metreye kadar ölçümler yapabiliyoruz. İkisinin de çalışma mantığı aynı. Şimdi gelelim simülasyonu durduralım ve kod bölümüne geçelim. Kod bölümünde blok yazan yere tıklıyorum. Blok artı metin diyorum arkadaşlar. Şöyle birazcık küçültebiliriz. Blok artı metin dediğimizin nedeni şurada arkadaşlar, biz blok tabanlı yazacağız. Ama sağ tarafta da metinleri okuyun diye istiyorum. Şimdi şunu sildik. Kodlamaya başlayalım. Değişken tanımlıyorum. Çünkü arkadaşlar değişken tanımlarsak bu değişkenleri daha sonra koşullarda veya farklı kodlar içerisinde kullanabiliriz. O yüzden mesafe üç pin isminde bir tane değişken tanımladım. Bir de mesafe dört pin isminde ikinci bir değişken tanımladım. Şimdi ikisini de alıyorum. Şu şekilde yerleştiriyorum. Mesafe üç pin, mesafe dört pin. Şimdi bunların içerisinde değerleri nasıl ekleyeceğiz ona bakalım. Bunlar arkadaşlar giriş olarak düşünebiliriz. Yani iki tane bilgi girecek bize. Buradan tetikleme pini yazdığını görüyoruz. Hemen bunu birinciye aldım. Burada arkadaşlar üç pin için yazıyoruz şu anda. Yani soldaki mesafe sensörü için kodumuzu yazıyoruz. Tetikleme pinini kaça bağlamıştık? Şöyle çevirdik, on üçe bağladık. Geliyorum buraya. on üçüncü dijital pini seçiyorum. Şimdi bizim üç tane pinimiz olduğu için tetikleme pinimizle eko pinimiz yani okuma pinimiz aynı. O yüzden burada tetikleyici ile aynı yazan yeri seçmem gerekiyor. Evet, bunu ne cinsinden alacağız? Santimetre cinsinden mi alacağız? Yoksa inç cinsinden mi alacağız? Eğer santimetreyi kullanmak isterseniz C M yazanı, inç kullanmak isterseniz de inç yazanı kullanacaksınız.
Gelelim ikinciye. Kopyalıyorum hemen bunu. Tetikleme pinimiz neydi arkadaşlar? Buradaki trig pinimizdi. Biz trig pinimizi turuncu yani üçüncü pine bağlamıştık. Hemen üçüncü pini seçiyorum. Geliyorum echo pinine. Artık echo pinimiz tetikleyici pinimizle aynı değil. O kaçtaydı? O da ikinci dijital pindeydi. Ne yaptık? Tetikleme pini üç, echo pini yani okuma pini iki. Bunu da ayarladıktan sonra artık bilgileri çekebiliyoruz. Ve bu değişkenleri istediğimiz herhangi bir koşul içerisinde veya başka bir kod içerisinde kullanabiliriz. Şimdi şu tarafa geldiğimizde kod bölümüne de bakıyorsunuz arkadaşlar. Ne yapıyor? Trig pinini kapatıyor. Buradan ne yapıyor? Trig'i açıyor. Echo'yu açıyor. Yani çalışma mantığını da buradan görebilirsiniz. İki tane olduğu için arkadaşlar burada iki tane trig ve iki tane echo pinleri vardır. Bunları da ayırt edersiniz. Şimdi şöyle alt tarafa geliyorum. Hesaplaması nasılmış arkadaşlar? sıfır nokta sıfır bir yedi yüz yirmi üç ile ne yapıyor? Gelen bilgiyi çarpıyor. Yani bizim ultrasonik mesafe sensörümüzün mantığı neydi? Buradan bir tanesinden bir sinyal gönderiyor. Ses sinyali gönderiyor. Karşıya çarptığında, hedefe çarptığında bu sinyal geri geliyor. Bu arada geçen zamanı da işte bu şekilde hesaplamalar yardımıyla mesafeye çeviriyor. Şimdi gelelim bu bilgiyi biz nasıl okuyacağız? Sol alt tarafta seri monitör yazıyor. Burada okumamızı yapabiliriz. Şimdi kontrole geliyorum. İlk önce birazcık bekleme istiyorum. Bir saniye beklesin ki daha sonra ekrana yazdırsın. Geliyorum buraya. Çıkış içerisine geldim. Hello World yazdır diyorum. Burada iki değerimizi de arka arkaya yazdıracağız. O yüzden şuraya ilk önce şöyle bir noktaları koyuyorum arkadaşlar. Şöyle bir nokta koydum ki arada ayırıcıyı görelim. Ne yaptık? Noktayı koyduk. Daha sonra Hello World diyorum. İlk önce üçüncüyü okuyalım. Yani mesafe, tekrar yazalım. Mesafe üç bin diyorum. Bu bizim üç bin değerimizi okuyacak olan yazımız. Aldık aşağıya koyduk. Değişkenlere geldik. Buradan mesafe üç bini aldım. Daha sonra kontrole geliyorum tekrardan. Bir saniye bekle diyorum. Ve şu iki tane bloğu kopyalıyorum. Ne oldu arkadaşlar? üç bin burada. Bir saniye bekleyecek. Mesafe dört bini yazdıracak. Mesafe dört bin. Şimdi burada değişkenimizi siliyoruz. Yerine dört bin değişkenimizi ekliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar ilk önce okuyacak. Bir saniye bekleyecek. üç bini ekrana yazdıracak. Bir saniye bekleyecek. dört bini ekrana yazdıracak. Şu en sondaki beklemeyi silebiliriz. Şimdi arkadaşlar bir test edelim bakalım. Kod bölümüne geliyorum.
Simülasyonu başlatıyorum. Bu şekilde çalışma mantığını görüyoruz. Ama kodu kapattığımızda şuradaki seri monitörü de kapattığımız için biz değerleri göremeyeceğiz. O yüzden kodun da açık olmasını istiyorum. Şimdi kod bölümünde hemen gördük seri monitör içerisinde ne yapıyor? üç bini altmış sekiz, dört bini iki yüz on altı diyor. Tıklayalım bakalım. Gördüğünüz gibi altmış dokuz nokta yedideymiş. Evet arkadaşlar, burada da birazcık aralarda oynama olabiliyor. Şimdi ne yapacağız? Şuradaki noktamızı alıyorum. Şu arkadaki rengi görüyorsunuz arkadaşlar. Bu renk içerisinde herhangi bir yere hareket ettirebilirim. iki yüz on dokuza koymuşuz. Ne yapıyor? Mesafe üç, iki yüz on beşte. Gördüğünüz gibi dört beş santimlik bir arada kayma olabiliyor. Şimdi şunu şöyle çeviriyorum. Ne yapıyor? iki yüz on beşte şuradan bakalım yüz altmış iki arkadaşlar. Şu an yüz elli dokuz olarak gösteriyor. Şimdi gelelim ikinciye. Buna tıkladım. Şöyle çevirdim. yüz yetmiş sekizde arkadaşlar. Hemen bakalım burada yüz yetmiş beş olarak gösteriyor. Tabi bu arkadaşlar ikisini aynı anda kullandığımız için de birazcık aradaki santim değeri açılmış durumda. Tek bir tanesini kullandığınızda bu kadar fark olmuyor genellikle. Şöyle çeviriyoruz şimdi. Rastgele bir noktaya koyalım. iki yüz otuz altıda şu an. Bakıyoruz hemen. iki yüz otuz üç olarak gösteriyor. Şurayı çekelim. Kaçtayız? yüz ellilerde şu anda. Pardon, bakalım mesafemize. Şu an arkadaşlar yüzde burası. Hemen bakalım mesafe üç bin kaç gösterecek? doksan dokuz olarak gösteriyor. Şu ikisi arkadaşlar yan yana olduğunda bazen karışıklık olabiliyor. Şimdi arkadaşlar simülasyonu durduruyorum. Kodu şöyle kapatıyorum. Gördüğünüz gibi üç pinli ve dört pinli olmak üzere iki tane mesafe sensörünü bu şekilde kullanabiliyoruz. Ve buradan okuduğumuz değerleri değişken içerisine aktardığımız için de artık herhangi bir diğer kodda çalıştırabiliriz. Evet, bu dersimizin sonuna geldik. Gelecek derslerde görüşmek üzere. İyi çalışmalar.